Dağlar gibi türküydüm çınar çınar. Ne kızarıp giden sarı, ne kızarıp gelen yeşil. Dikilmiş dikende hoşça kal köprüsünü. Tam da mendil sallıyordum güzel günlere. Güzel günler, güzel günler, ey güzel günler. Ellerimde gelenimi hey güzel günler. Güzel günler, güzel günler, ey güzel günler. Gözlerimde gideninle. Her günler balık attım, olta tuttum. Yaşadım gençliğimi. Çocuk oldum masal gibi. Gençliğim bahar seli. Bir akşam birdenbire bir bulvar otelinde ince bir dal değdi alnıma, koptu sazımın teli. Güzel günler, güzel günler, ey güzel günler, ellerinde gelenin mi? Hey güzel günler, hey günler, hey hey günler, hey güzel günler. Gözlerimde gidenin mi? Hey güzel günler.